Efendim ismi Klifur. Tam manası ne demek bilmiyorum ama klif parkurun birleştirmesiymiş gibi geliyor bana. Oyunun çok güzel bir mekaniği var. Ben ilk denedim böyle. Bir bölümünü denedim. Çok hoşuma gitti. Amacımız şuradaki şeye ulaşmak. İlla ki görmüşsünüzdür. Televizyonda olsun, şeyde olsun, hani Instagram'da olsun. Böyle garip garip hareketler yapıp tepeye çıkmaya çalışan insanlar oluyor. İşte dağ yürüyüşü ne deniyor lan bunlara? Dağ tırmanışçıları. Çok ben beğendim ya. Baya güzel bir oyun. Hepsini oynamayacağım. Sizler de denersiniz diye sadece birkaç bölüm geçeceğim. Burayı nasıl yapabilirim lan? Heh. Yemiyor. Şu ayağı mı ters koydum acaba?
Ha.
<laughs> Dur, dur yapacağım dur. Bak bu buraya, tamam, okey. Bu buraya abi. Bununla buraya. Ha. Ne he, hiçbir şey olmadı. <laughs> Ha şimdi tamam, şimdi oldu. Abi. Adamın beli kırıldı. <laughs> Bayağı oynaması keyifli ya. İnsan hem böyle şey yapıyor. İki el iki ayak demek. Ha burada iki tane tutabiliyormuşum. Bak tutma yerlerinde bir tane delik var ya, burada iki tane var. İki tane şeyle tutabiliyormuşum. Buradan oraya gidebilir miyim? Gidemem. Şu el sıkıntı. Seni ben bir bırakacağım. Senle.
Ulan oğlum <laughs> kafa yok bende ya. <laughs> İki el olmadan gitmeye çalışıyorum. Ayağı mı yanlış yaptım acaba? Şu ayağımı buraya getireceğim ki. Yok. Bu el oraya gider mi? Tabii gider abi. Hatta bir el daha gitti oraya. Du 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 du. Sen buraya gel. Hadi aslanım benim. Hadi lan. Dur, yapamayacak. Şununla belki. Lan hadi. Lan hadi. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Elimin birini boşa çıkartıp ayağımı buraya koyabilirim. Aynen. Sonra da abi. Şu el işi bozuyor. İzin vermiyor bak oraya gitmeme. <laughs> Güzel. Uy oğlum çok iyiyim ya. Tutamıyorum. Efendim bence 5 dakikalık da olsa denemek yeterli. Hani oyunun mantığını anladınız çünkü. Sizler de gidip oynayın istiyorum. O yüzden bıraktım. Yoksa hepsini oynarım. Ben çok eğlendim. Büyük ihtimal yayından sonra gidip oynayacağım. Efendim Torfi tarafından yapılmış Klifur isminde. Linkini illaki ben video yaptığımda aşağıda bırakırım. Oradan ulaşırsınız. Itch.io'da kendisi hiç kimse girip oynamamış. Oynadığınızda muhakkak yorum yazmaktan çekinmeyin diyorum.